Herkese merhaba, ben Şenol. Dark and Light'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde bahsetmiştim zaten. Amele kıyafeti, skill'ini kastım. Workers, armoruna baktım. Bizimkinden bir tık iyi. Malzeme olarak da öyle aman aman bir şey istemiyor. Rune of Gravity'nin rank 1'ini istiyor. Fur istiyor. Yalnız fur'dan biraz belki sıkıntı yaşayabiliriz. Dur bakayım bir saniye. Fur'a bir kontrol edeyim. Burada. Biraz fur'a ihtiyacımız olabilir. Onu kovalayacağım. Şurada 4 tane var. Ama fur'dan yana sıkıntım var. Şöyle ki maalesef ağırlığı yapmak için de Rune of Gravity. Yer çekimini manipüle ediyorsun sözde. Daha fazla ağırlık tutabiliyorsun. Ama bu da fur istiyor. İki parçayı kurtarabilirim belki. İlk başta bir parçasını yapalım bir. Work. Oops. Ha, bu benim üstüm. Pardon. Pardon. Şuraya bir bak. Worker. Chest'i mi yapsak ilk ya? 25 armor bir veriyor. Bunların da fix galiba. Hepsi aynı armoru. Hoş, diğer taraftan benim üst başta aynı ya. Hepsi 15 armor veriyor. Benimkiler. Bunlar 25 armor veriyor. Yalnız wear this piece of cloth while you're gathering resource or crafting item. Malzeme toplarken veya bir şeyler craft ederken bunu giy diyor. Güzel armor veriyor. Aa, durability. Chest'in durability'si 75. Chest'in durability'si 30. Aha, her türlü akar. Her türlü akar. Buyur abi gravity. İki parça çıkıyor kafadan. Zaten o kadar. Bütün hepsi o kadar. Chest komik duracak ya. Chest'i sallayıp diyorum botu eldiveni mi yapsak? Ne bileyim, benim chest'im güzel ve bu bayağı amele kıyafeti ya bildiğin. Ya ameleyiz arkadaş. Sonuna kadar ameleyiz ya. Değil mi? <laughs> İşimiz gücümüz amelelik zaten. Oha, 8 ağırlığı var. Oo, bak onu hiç seçtirmemiştik. Ne veriyor tam olarak onu da görmüş olacağız şimdi. Üstünde adam gibi yazmıyor. Lava gloves. Lava hat. Ha, lava bir şeyler açıldı. Tamam, ona bakarım şimdi. Şimdi bu arkadaşın 25 armor verdiğini anladık. Eyvallah. Ağırlığımız şu anda 296. Yok, arttırmadı. Belki craft hızımızı falan arttırıyor. O da olabilir. Aha işte buyurun abi, kıyafetim böyle. <laughs> Ulan şu kafalığı da gizlesem var ya 10 numara 5 yıldız olur ha. Ya da başka bir kafalık bulsam. Değil mi? Baya baya blacksmith oldum ben. Gibi bir şey. Buraya atalım o zaman şimdi, şunları kalsın burada. Ya Allah bereket versin. 20 armor fazlalaştırdık şu anlık. Olan bütün kömürleri ki bir miktar kömür bekledim. 44 tane bayıltıcı ok yapabildim. Lavalar neymiş bu arada?
Bunlar lava herhalde. Bunlar da 25 armor veriyor. Oo, istediklerine bak abi. Dünyaları istiyor. Diğer taraftan bu 5 parça kafalık olarak bunu giyiyorsun ve şey oluyor. Ulan en kötü şu olsaydı fena olmazdı ha. Pelerinim olurdu. <laughs> Neyse sağlık olsun. Kurtu yanıma almayacağım ya. Taban vay şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Şimdi haritada yanlış bilmiyorsam şöyle bakarsak biz sağ aşağı doğruyuz. Bu taraflarda insan anasının hörekesinde ama dağın falan arkasında. En yukarıda dwarflar var galiba. Ben buradan şöyle gidebilirim gibime geliyor. Gibime geliyor. Dediğim gibi çok emin değilim o konuda. Ama staminam sağlam. Ağırlıkta ne bu kadar ağırlık yapıyor bende? Ağırlıklarına bakıyorum. En fazla ağırlığı bu yapıyor. Ha, oklar biraz ağırlık yapıyor. Ama o da biraz. Yine de 170 ağırlık sanki çok değil mi ya şu an bana? 17'de bu yapıyor. Biraz ondan biraz ondan derken doluyor demek. Sağlık olsun. Ben buradan doğru gidiyorum abi. Demir. Ya demir toplamak için ağırlığa takılmamın noktası. Demir bulduğum zaman bir miktar demir taşıyacağım ya yanımda. Ondan. Belki malzeme de fazla veriyordur. Ops. Ya. Giderken koyunları da toplayayım. O, aha bak bu kırbaç kuyruk şeyler buralarda. Ya bunu dövebilirim aslında sanki ya. Vallahi döverim. Gel lan böyle. Hıyar seni. Dead Stalker. Doğrudur. Deri olarak. Aa, bu da fur veriyor. Hem de bayağı veriyor yani. Baksana 46 tane. Asıl ama dur. Uy, sen gelme. Şunlar bayağı fur veriyordu. Koyunlar. Yanlış hatırlamıyorsam tabi. Gel bakayım. Bayağı Amelekus. Eğilmem mi gerekiyor? Yeah, o daha fazla verdi. Bir alt vermedi. Derileri atarım büyük ihtimalle ya. Ağırlık yapmasın. Hatta yapıyor bir de deli gibi. Eti atabilirim. Deriyi atabilirim. Bunu da atabilirim ya. Şunu da at. Rahatlıkla toplanabiliyor onlar. Hiç sıkıntı değil. Fur kalsın. Uncommon hide. Uncommon food falan. Fur yok değil mi ya? Sanmıyorum. Fur tek çeşit. Alacağım alacağım sizden de. Hoş bunlar bayağı cacıktı hatırlıyorum yani. Alırız illaki de bayağı bayağı cacıktı onlar. Ya yoldan gittikçe gidiyorum. Çok uzaklaştım base'den. Şimdi bir ölsem bütün her şey gidecek. Onun yerine şöyle biraz daha tepelere doğru çıkayım dedim. Yol çünkü maşallah bayağı gidiyor ya. Buralarda biraz tehlikeli. Havada kararmaya başladı. Hoşuma gitmedi. Tamam, belki buralarda demir buluruz. Oo.
Bunlara yanaşmamam gerektiğini biliyorum. O da element ama galiba o saldırıyordu. Galiba. Hocam. Bana mı geliyor? Evet, bana geliyor. Lanet olsun. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya siz neyi kovalıyorsunuz? Hıyarlar. Al anam. Hala geliyor mu? Golem baya bana mı geldi, şeylere mi geldi anlamadım ama. Yine de yanaşmam ben onun yanına, emin değilim çünkü o durumda. Aha şimdi öldüm işte. Aha şimdi öldüm işte. Arkamda golem var. Of. Da vurma ya, vurma. <laughs> Buyurun abi, golem saldırıyormuş. Öğrendik. Bir daha hiç unutmamak dileğiyle. Aha yenimde de yeni canlanacağım. Nasıl? Ha, gece kondu. Tamam. <laughs> Varan bir. Ya ağaç olanı saldırmıyor. Taş olanı niye saldırır ki? Olay nedir acaba? Ve intikam alasım var da öyle bir şey yok değil mi? Suyun içinde yetişti. Suyun dışında... Ulan bir şey de kalmamış ha. Suyun dışında kurtarabilirdim kendimi. Ama ona vurmak için şuralara falan çıkabilirim. Şu götlerden bir kurtulayım da. Bunu temizlemek için ayrıyetten şu an yapacağımız taş da değil. Daha büyük taş falan gerekiyor. Onun için hani onu düşünenler varsa. Al canım. Kaç health'in gitti lan? Ne diyorsun ya? Spell'le olacak şey değilmiş o. Yalnız 100 level de. Gelen giden vuruyor. Öldürüyor. Parçalıyor bizi ya. Kaç tane fur geliyor? Aha komşu, komşu temizliğe başladı yine. 131 tane fur oldu. Ama benim health'im gitti yine. Kalmadı ki bir şey. Şöyle yemekte falan gelir diyeceğim de öyle bir şey. Aa, bir tık var sanki. Teknik olarak bayağı hızlı geliyor olması lazım. Bak. 214, 215, 216, 217, 218, 219. Aa var var var. Yemekte de var. Yemekte hızlı geliyor. Bayağı böyle kendimi hayvan muamelesi <laughs> yapıyorum. Et bol. Et. Kömür üretiyorum ya orada. Bütün etleri de attım orada. Dolu et var.
Üstüme bıstak aldım. Hesabını yapın. 200 tane. Yani hızlı doldur. Ha, karnım açken hızlı doldu. Tamam, arkla aynı bakın laciverti. Şöyle veriyorsun. Aynen. Food dolarken hızlı doluyor. Onun dışında tabii öyle bir şey yok. Şu arkadaştan yapalım. Ha, bu da yani anca yemek kadar hızlı dolduruyor. Spell. Yok lan, yemekten sanki bir tık daha fazla. Spell'le şu an dolduruyorum. Ne kadar süre üstümde kaldı hakkında da bir fikrim yok. Var. 3, 2, 1, 0. Ama gel gör ki 20 küsür saniyeden, yani 30 saniyede bir yapabiliyorsun. Üstünde 8 saniye falan kalıyor. Hatta 6 saniye kalıyor galiba. Iy. He, atağa verelim biz buradan devam. Staminamızın maşallahı var. Fokus'a veriyordum bir miktar da. Al bir tane daha weight'e vereyim. 300 olsun. Kendimi yük eşeği yapacağım ben galiba bu gidişte. Sen kaç levelsin? 20. O kadar fark var mı? Oha oğlum, 100 level bayağı fazla lan. Vurma lan. 100 level bayağı fazlaymış o zaman. Oo. 100 level'e kaç defa vurdum bana mısın demedi. 20 level'e neredeyse tek attım. Aralarında bayağı deli gibi fark var. Hoş bizimki de fena değil. 70 küsür falandı da. O 100 level bayağı taşmış. Şunu deneyeceğim de 10 defa falan anca fireball atabiliyoruz. Level 1'i bir de cacığı bu ya. Daha sağlamını istesem de yapamıyorum şu anda zaten. Ki yapmak için onlar element falan istiyor. Hani fire elementlerden falan farmlanan bir şeyler istiyor. Oğlum bu da çok alakasız yerde. Ben ona vuramam ya. Ben çünkü kaşınmayayım abi, kaşınmayayım. Ya dağın tepesine çıkış yolu aradım. Bu taraftan yok. Bayağı ileriden doğru var. Belki dedim tepesinde vardır. Kıyısında falan hiç yok. Sıfır. Kesinlikle koymamışlar. Demir arıyorum bu taraflar. Yani bana yakın bir yerde demir arıyorum. Bahsettiğim Fire Magic bu işte. Bak 5 tane Fire Element istiyor. Bir tane o pottan istiyor. 2 tane de rank 1 Fire Element istiyor. Ama iki katına yakın vuruyor. Neredeyse doldurmak üzereyim ama Fire Elementlerden daha görmedim bile. Demir kazmaya takıldım. Belki dedim bakıra demir kazmayla vurursam ki bir miktar da olsa veriyor bakır demir. Ama çok az veriyor. Ama belki dedim o şekilde şansım yaver gider de demir kazmayı bulamıyorum. Buralarda olmaz zaten. Görev olarak onu da istiyor. Abi bir saniye şimdi Survival'da olması gerekmez mi ya? Yok, kazma balta burada değil. Mili de. Aha burada işte. Şu değil mi? Iron Pickaxe, evet. 10 tane iron, 10 tane bakır istiyor. 10 tane de odun istiyor. Nerede yapıyorsun? Workbench, Castle Smithy.
Castle Smith'i mi? Huh. Bir dakika ya. Burada yok değil mi burada bu? Ben kör olmadım. Burada lan. 10 tane demir. Çıkıyor mu lan 10 tane demir? Vallahi çıkıyor. <laughs> Hepsini oraya biriktirdim. Şu ana kadar 1000 küsür tane bakırdan çıkarttığımın hepsi o. Buyurun abi. Iron Pickaxe. Ha bu arada şey yapıyorum. 18 tane. Oo, 6 tane ürettim. Her biri 3 tane üretiyormuş. Neyse sağlık olsun. Aldığım furlarla chest'i pantolonu yapmıştım. Botu eldiveni de yapıyorum. Amele seti tamam. Elimize demir kazmayı da alıyoruz. Akacağız. Bilmiyorum ne kadar akacağız. Bakarız şimdi. Akma durumu tartışılır ama en azından biraz daha adama dönüyorum yani. O da var. Buna at gitsin ya. Şu at. Bunlar bir dakika. Eldiven. Heh, burada. Sadece kafalık kalıyor. O da kalsın. Seti de buraya atıyorum. Niye atıyorum ben de bilmiyorum. En ufak fikrim yok. Bunları ne yapacağız ki? Campsite cannot be used in current area. Cannot be used in electric lightning bolt. 230 tane taş, 75 tane bakır. Oğlum nasıl bir şey atıyorsun ve iki defa daha üretebiliyorsun. Rare. Firebolt'u falan da var. Hani rank 1 lightning spell'inin rare'ını çıkartmışız. Yani öyle şeyler de var. Şöyle dursun. Ya vallahi sen de şurada dur. Ne olur. Hadi bismillah abi. Üstümüzde amele setimiz var. Bununla birlikte şuna vurduğumuz zaman ne geliyor? Hop, bam. 3 5 8. Bakırları atarım. Bakırları atarım. Bakırlara takılmayın. Veyahut da atmam. Atarım atarım. Bakırı oha. 11 tane. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyi midir? İyidir sanki ya. Hiç yoktan. Zannımca 20 oldu. Ondan 10 tane çıkıyor. O taraflarda falan bakır var. Yani full bakırları atıp atıp. Hatta buradaki tepenin yanında bile var galiba bakırlar. Dur bakayım az ben bir zorlayayım. Ne kadar bulursam. Ya şuralarda bir yerlerde demir çıkacak. Şimdi alakasız yerlerde ortada falan da oluyordu yanlış hatırlamıyorsam da. Dediğim gibi uzağa gitmek istemiyorum. Lan bitmedi be. Kaç tane goblin var. Korkuyorum ya. <laughs> Teki bayıltacaklar. Hoş armorum biraz fazlalaştı. Belki teke bayılmayız. Belki.
5 tane mi ne goblin çıktı şuradan. Şehrin dibindeyim ya. Sayılırım. Bayağı yakınım sonuç olarak. Neyse Allah bereket versin. Vendorlardan da alacak bir şey bulamıyorum ama. Aha. Ne yapıyorsun lan? Duvarın arkasında diye loot yapamıyor. Haliyle E'ye bastığın gibi de eline alıyor. İyiymiş. Bölge bölge diye düşünüyorum ki element keselim ya. Elemente element de vurabilir miyiz? İlk başta. Onu bir işlettirelim. Ya tutturamadım. Ablacığım bir sabit dur. Oradan çarpacağım beni şimdi. Kötü şeyler olacak. Aha. Vallahi vurdum. Slalom mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hop. Ben de yaparım slalom. Hayret bir şey. Yalnız sen çok daha hızlı atıyorsun ya. Yavaş yavaş. 4 deveri aldı götürdü, bizim neyimiz var neyimiz yok. Vay anasını. Loot. Hiçbir şey yok. Nasıl yapıyor? Deri mari. Abla yarı değil, full çıplak. Yarası ne? Aha. Light element. Tamam o zaman Light'da ben ikinci rankını yıldırım eğer sağlam bir şeyse. Light Stone Shard. Hatırlamıyorum, en ufak fikrim yok neye yarıyor. İşe yarıyorsa onu da şettirebiliriz. Yalnız iki taraf birden. Ben nereye geldim var ya, felaket kafam karıştı. Burası su, orası su. Şehir orada. Kaybolmuş olabilirim. Neydi? Dorothy kesinlikle kayboldun. Unicornları da görmeye başladıysan Dorothy sen kayboldu koçum. Bunları ilk defa görüyorum. Saldırmaz herhalde değil mi? Unicorn oğlum. Oha, 120 level. Yalnız ölürsem haritada kendi yerimi görebilirim. Ekstra haritam da var aslında, harita spellim. Oğlum. Ya sen ne güzel bir şeysin sen ya. Merhaba. I want one. De bu da galiba şeyle özel okla. Yani şu anda biz oraya gelmedik. Galiba. Bana ne oldu? 48 Elite Goblin. Merhaba. Bundan kestim galiba. Allah geliyor.
Geliyor musun hala? Yes. Spell'im kırıldı. Duyduğunuz ses spell'in kırılma sesiydi. Veyahut da staff'ın kırılma sesiydi. Staff'ın kırılma sesiydi galiba. Evet, staff'ın kırılma sesiydi ve repair edemiyoruz. Ne lazım onun için? Odun. Olur. Şununla vurayım ya, bu da odun veriyor ne de olsa. Ne olur gelme. 2 dakika gel. Deme ya. Burada yapaydım. Yapamıyorum. Geçmiş olsun. He. Aa, onu döver ya onu. İnşallah. İzliyoruz. Vallahi paket etti bile. Ablacım. Müsaadenle. Sen bana saldırmıyorsun. Sıkıntı yok. İnşallah. Belki çok dibine girince işler değişiyor olabilir ama çok da dibinde değilim. 18. Ekstra biraz daha fazla para veriyor. Onun dışında yine bal kabağı, yine şey. Ben kesmedim diye değildir herhalde. Oğlum demir ver lan. Fena değil. 5-5'tir. Öyle aman aman bir şey de topladığım yok bu arada. Demir. Hoş bir tane oldu. Mükemmel. Oh şükür şükür. Tamam. Var ya tamamen şu kutsal uçan kayalar sayesinde yolumu buldum ya. Hoş bayağı bir kapır buldum onun yanına. 54'e kadar ulaşabildim. Süper. Böyle de bir demir farmlama yöntemi de yok yani. Merhaba. Bay bay. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yani şuradan diyorum bir sahil evi mi alsam ya? <laughs> Onu da bir denemiş oluruz. Ucuz bayağı bir param var. Hatta üstümde bile var galiba. Guard. Help. Kurtla dövüşmek istemiyorum. 72 level. Oo, ben de 46'yım. Kocaman oldum. Novalin. Arkanda kurt var ablacım. Merhaba. Arkanda diyorum kurt var. Buna vursan tahmin ediyorum şaftımı kaydırıyor. Bizim ev şu arka tepenin orada bir yerde. Ya gerizekalı <laughs> nereye girdin sen ya? Kaç levelsin? Gideceğim staff'ımı geliştireceğim. Ya burası da çıkılmıyor ki. Hayvanlar cayır cayır çıkıyor. Biz çıkamıyoruz. Gel. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Ne oldu? Oraya çıkılmıyor abi. Bu nasıldı? Şuradan doğru vız çıkılıyor aynen. Rent. Allah harbi gün. Harbi gün. Allah'tan bir seferde bilmem kaç günlük alabiliyorsun ama yani gün yani. Bildiğin gün. Two day. How about one day? Ne kadar paran varsa hepsini mi alıyorsun? Allah Allah. Vermiyor. Ya neyse canımız sağ olsun. Ha, 30 gold verdim. Two day diyordu. Ha, 30 da mı two day? Hı? Hey.
Hocam ne diyorsun? On time none. Nasıl on time none? O D O H Owner none, on time none. Sahibi yok. Sahip olunan süre yok. Slum for rent. Rent to people in a house. No more than one man only. Tamam ulan, illa bekar. İlginç, bozuk olabilir. Çok kurcalamaya gerek yok. Oyunun zaten arızalı kısımlarını mümkün mertebe es geçiyorum böyle. Ne yapalım, sağlık olsun. Ya armorumu bir tık daha sağlam yapsam aslında. Bunlara patır kütür döverim gibime geliyor da işte. Çok health'leri olduğunu sanmıyorum. Ama elimdeki kılıç da cicik abi. Onu da hesaba katarsak. Yani yapacak çok da bir şey yok ona. Neyse ben şu eve gideyim, şu demirleri bir eriteyim. Belki kılıç falan yaparım ona. Balta yapmam şimdi. Zırha muhtemelen yetmeyecek o kadarı zaten. Kılıç en mantıklısı duruyor eğer varsa ki staff'ımı yenilemem lazım. Staff'ta kırılma diye bir şey yok ya. Bütün element uyduruyorum. Staff'ta durability bile yok. Staff bile değil zaten. Ne anlatıyorsun? Staff'la alakası yok olayın. Tamamen fire şeyim kırılmış, ondan shatter'mışız. Staff bölümüne bakınca peki olayımız nedir? Staff var, melee, armor, farming, cooking. Staff için ayrı yer vardı galiba ya. Direkt full. Full artı full staff. Aynen, staff var. Geliştirmek için ne gerekiyor? Collect wood, collect craft staff. Ben bunu yaparım ya. Doğru, bunu yapmayacaktım. Collect wood. Olur. Şükür be, şükür be. Ağaç kalmadı ulan. Tepenin tamamını tıraş ettim vallahi. İlk başta rare'ları falan eve götürüyorum, sonradan vazgeçtim dedim. Geç. Onun dışında offhand açıldı. Ne oldu lan? Abi benim hayvan anasının hörekesinde sanki kulağımın dibinde havlıyor ya. Bu. Bu fırlama. Yok yani, kaçtır aynı teraneyi yaşıyorum. Hiçbir şey yok çevremde. Bizimki havlıyor. 175 ya çok melee de giremiyoruz aslında. Health'e biraz yönelelim. Onun dışında staminamız bitmiyor. Ağırlığa biraz yönelelim. Buradan da tamamız o zaman. Şimdi staff'ı üstümüzde mi yapıyoruz onu biz? İlk iki staff üstümüzde, devamı yok. Lightning, Lightning, Lightning'e bakalım ya asıl bir de. Bir dakika. Şeye girmeden önce. Earth. Earth mu? Değil. Air. Air. Ne istiyorsun sen abi? Collect feather. Craft air magic item. Kill flyer.
Sen şimdilik şöyle dur. Damage yazıyor mu bunların üzerinde? Yok. 30 durability'si var. Onun da 30 durability'si var. Aynı hızda gidecek durability'leri. Ama rare bu. Uncommon da değil, rare. Yani benim mantığım böyle bir 500 falan vurması lazım temiz. Yersen. Hocam bir bak bakayım bana bir. 520, evet. Benim mantık yaradı. 520. Diğer taraftan elementlere onu vuramayız herhalde, değil mi? Rank 2'si var bir de bununki. Ne zaman yapabiliyorum onu? Knowledge. Air. İşte dediğim gibi magic falan bir şey falan fişten bir şeyler şettirmem lazım. Ben kılıçla kaç vuruyorum? Ya kılıç bulamadım bile. Öyle de bir sıkıntım var. Mili'de şu abi gelecek. Iron 30 tane istiyor. Demir. Stone Tool Weapon. Ya toplanılır da demir. Ya demir de toplanılır 30 tane. Ama kırıldı mı geçmiş olsun. Ya demir yeri bulmam lazım. Ben onu bir araştırayım. Bulurum dedim açıkçası dolaşarak da bugün iyi dolaştım. Yok yani. Bildiğin yok. Hop merhaba. Bam. Aman abi. Bir şeyler geliyor bana ama. Evet, bir şeyler geliyor bana. Kılıçtan bahsediyordum. Normal vuruşum. Bu da kaç? 247. Sağ tuş. Bütün alana 247 ama. Dikkatinizi çekerim. Beleş yani bu. Masrafsız. Cacık kılıçla. Bunları lootlamaya gerek var mı ya 3 kuruş için? Boş ver. 7 7 bunlardan mı toparlayacağım? Bir dakika, normal vuruşa az önce bakamadım adam gibi. 129. Sağ tuş. 261. E tabi haliyle şey çok çok daha iki katını vuruyor. Hulk'un bir ara kapıştığı bir tane abi vardı ya, böyle yaratığa dönüşüyordu. Onlara takılır diye hesap ediyorum. Slalom ha? Ne kadar eltini götürdüm ben senin? Of, çizdim. Gel seni de çizeyim. 780 vuruyorum be. 300 500 300 500. Bunu neyle alacağız? Bununla. Çok saçma, farkındayım. Olsun. Meteor atıyorsun abi. Bunun meteor speli bile var. Tabi elementten verirsin. Şununla ne oluyor?
Rare Stone veriyor ekstra yani bir teranesi yok. Yine bununla alacağız ama bir dakika lan, içine bakabiliyor muyuz? Bakabiliyoruz da bir şey yok. 60 level element. Yalnız onlar da baya baya fırsat aslında ha. Şeye kapacaksın, fışt, geçmiş olsun. Evet abi, ben demir yerini bulayım. Hatta hatta oraya taşınayım. Vallahi. Düzgün bir demir de bulabileceğim bir yere taşınayım. Çünkü yakın yerde kesinlikle yok. Yani nadir belki bir tane bilemedin iki tane kaçırdığım olsun. O kadarla da biz doyamayız. Bu çevrede demir falan yok. Zaten bir kenarım tamamen deniz. Bu arkaya doğru gidiyorsun, full buralar deniz. Tepelikler. Burası bildiğin dağ. Dağın arkası şu taraf şehir. Buranın da bayağı arkasına doğru gittim. İleri doğru da gittim. Yok abi. Buralarda demir memir yok. Benim buralardan yol almam lazım. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Hayırlısı. Neyse, yarı amele yarı büyücü Şenol hizmetinizde. <laughs> Bakalım zorlayalım da işte o demirlerin yerini bulmadan bu iş zor. Kaldır oğlum şunu elinden. Geçmiş olsun. Vallahi bulurum diyordum bu. Yani yine demirle yaptım bir şeyler de. Anca bu kadar. Amelekus. Bölümlük bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ben beğendim mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.